Yeniden bir daha. İstanbul'da İmamoğlu bir daha, bir daha oy, bir daha, bir daha oy, yeniden bir daha. İstanbul'da İmamoğlu bir daha, bir daha oy, bir daha, bir daha oy, yeniden bir daha. İstanbul'da İmamoğlu bir daha, bir daha oy, bir daha, bir daha oy, yeniden bir daha. İstanbul'da İmamoğlu bir daha, bir daha oy, bir daha, bir daha oy, yeniden bir daha. İstanbul'da İmamoğlu bir daha, bir daha oy, bir daha, bir daha oy, yeniden bir daha.
Evet. Teşekkür ederim. Güzel bir buluşma. Yeniden başlıyoruz. Yeniden başlıyoruz. Güçlü bir başlangıç olacak. Bugün Sarıyer'de biraz dolaştık. Sabah Bakırköy'deydim. Daha önce Fatih'teydim. Ardından Kağıthane'ye geldim. Şimdi Sarıyer'deyim ve güzel bir buluşma yapıyoruz Engin abi. Ve bu buluşmayla beraber aslında yavaş yavaş ısınıyoruz. Bu ısınmayı göreceksiniz, öyle bir büyüteceğiz ki İstanbul'un ittifakı, İstanbul'un birliği ve beraberliği tarihte görülmemiş bir yerel seçimi hepimize yaşatacak. Sevgili hemşerilerim, ben size şöyle söyleyeyim. Biz gücümüzü birleştiricilikten alıyoruz. Birleşmeden, bir arada olmadan, icraatçılıktan, halkçılıktan alıyoruz. Çocuklarımıza hizmet etmek bizi çok mutlu ediyor. İcraat yaptığımız için güçlüyüz. Bu şehrin bütün evlatlarını düşündüğümüz için güçlüyüz. Rantçıları değil, halkçıları seçeceksiniz. Rantçıları değil. Sevgili hemşerilerim, İstanbul'da vatandaşın her sorununa koştuk. Biz bu şehrin unutulmuş her alanını yeniden ayağa kaldırdık. Bakın, bakın hemen yanı başınızdaki Büyükdere fidanlığını biliyorsunuz değil mi?
Yıllarca, yıllarca o koca alanı çöp haline getirdiler. Hatta bu bölgede insanların huzurunu kaçıran bir merkeze dönüştü, öyle değil mi? Ben orayı gördüğümde dedim ki Allah aşkına böylesi güzel bir yeri bir belediye niye saklar? Ben düşündüm, düşündüm, birkaç sene bunu bulamadım. Benim aklım ermedi. Bizim aklımızda şeytanlık yok. Biz bilmiyoruz ne olur. Allah bunlara yardımcı olsun. Allah bunlara akıl versin. Orayı yıllar önce buranın huzuru için açsalardı kötü mü olurdu? Şimdi pırlanta gibi bir yer oldu. Pırlanta gibi. Nasıl, beğendik mi Büyükdere Fidanlığı'nı? Bakın sadece 5 yılda Sarıyer'de Büyükdere Fidanlığı. Yine yıllarca milletten uzak tuttukları Atatürk Kent Ormanı'na gittiniz mi? Nasıl güzel olmuş değil mi? Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Milletin malını millete emanet ediyoruz. Onlar milletin malını bir avuç insana emanet etmek için çalışıyorlar. Biz hayır diyoruz, milletin malı millete. Adamcılık yok, kayırmacılık yok. Bakın biz yıllarca, yıllarca bu ilçemiz Sarıyer belki de İstanbul'da en fazla tapu sorunu yaşadı, doğru mu? Biz bu ilçede yaklaşık 200 bin insanımızı ilgilendiren tapu sorununu çözdük. Dağıtımına başladık, dağıtmaya da devam edeceğiz. Bakın 200 bin insan 40 yıl, 50 yıl gençlik ofisi açtık. Çok kötü metruk durumdaki Duatepe'yi yeniledik, insanlarımızı açtık. Orayı da görün. İstanbul en güzel manzarasını görün. Füniküleri yapamadılar. Yarım bıraktılar. Müteahhit çalışmıyordu. Aşiyan Hisarüstü fünikülerini bitirdik. Milletimize açtık. Yine o Hisarüstü'nü pırlanta gibi meydanıyla çevresiyle bitirdik. Yetinmedik. Yetinmedik. Öğrencilerine çile çektirilen, öğrencilerine zulüm ettirilen Boğaziçi Üniversitesi gençlerine kent lokantası açtık. Bakın Biz bu şehrin dokunulmamış, unutulmuş insanlarını mutlu edecek her işi yaptık. Bakınız, bunlar bize görevi devrederken, daha doğrusu onu da beceremediler ya, görevi elimizden almaya kalktılar. Milletin hakkını, hukukunu çiğnediler. Hatırlayın 2019'u. Seçimi iptal ettiler. Hoş, bu millet kendi iradesine, hakkına, hukukuna müdahale edene hayatının en büyük dersini verdi. Onlara dünyayı dar ettiniz. Sizlere helal olsun. Sizlere helal olsun. Ve 13 bin oyu 806 bin oya çıkarttınız. Ne dediler o zaman? Bunlar sosyal yardımları keser dediler, değil mi? Tam 6 katına çıkarttık, 6 katına. 6 katına çıkarttık. Onlar sadece bir öğrenciye burs verdiler.
Onlar sadece bir öğrenciye burs verdi.
O da 200 bin dolar burslu öğrenci okuttular. Bir kişi torpilli. Biz ne yaptık? Biz ne yaptık?
Biz ne yaptık sadece bu sene?
Sadece bu sene, sadece bu sene tam 100 bin üniversite öğrencimize burs dağıttık.
Sadece
100 bin, 100 bin. Bu sene 7500 lira verdik.
bu sene 7500 lira verdik.
Seneye 15 bin lira vereceğiz.
Seneye 15.000 lira vereceğiz.
15 bin lira.
15.000 lira.
Biz göreve geldiğimizde burs nasıl sıfırsa kreş de sıfırdı. İstanbul'un en büyük kreşlerinden birisini Büyükdere Fidanlığı'nın içinde açıyoruz. Öğrenci alıyor orası yavaş yavaş. 100 adet, bakın sıfırdı. 4 yılda, 4,5 yılda 100 adet kreşimiz oldu. 100. 1 değil, 3 değil, 5 değil, 10 değil, 100 tane. Hem de pırlanta gibi. Niçin yapıyoruz biliyor musunuz? Benim şehrimin evlatları eşitlenecek. Benim buradaki pırlanta gibi çocuğumla, pırlanta gibi kızımla, oğlumla başka bir yerdeki çocuklarımız da eşit olacak. Herkes eşit olacak. Darda, açıkta kimse kalmayacak. Kendisini kıyıda kenarda kimse hissetmeyecek. Biz bunu başardık.
Biz bu şehirde öğrencilerimizi, üniversite öğrencilerimizi yurtta da yalnız bırakmadık. Yurtta da yalnız bırakmadık. Sadece 4 yılda 5200 gencimizi yurtlarımızda misafir ediyoruz. Bakın, tapunuzu da dağıtan biz, yıllardır dokunmadıkları altyapınızı da yapan biz, üst yapınızı da, parklarınızı da, meydanlarınızı da yapan biz. Bunlar hizmet yapmadılar. Bakın, dokunmadıkları altyapının tamamını, hele hele pandemi döneminde sel su baskınları, insanları hayatından bezdiren bütün o kötü altyapı düzenini değiştirdik. Pırlanta gibi altyapıda atık suyu, yağmur suyunu ayırdık. Balta Limanı'ndaki biyolojik arıtma tesisini bitirdik. Yetinmedik, yıllarca ihmal edilmiş, çöp halinde duran Balta Limanı deresini, Balta Limanı'nın çevresini bir yaşam vadisine dönüştürdük. Bir yaşam vadisine dönüştürdük. Sevgili hemşerilerim, bakınız biz iş yapacağız. İş yaptık, iş yapmaya devam edeceğiz. Onlar bize çamur atacak. Onlar bizi kötüleyecek. Onlar bizi köşeye sıkıştırmaya çalışacak. Bizim işlerimizi engellemeye çalıştılar. Kamu bankalarından 1 lira kredi vermediler. Bize ait hepimizin vergisiyle beraber çalışan TRT'de 5 senedir bize bir dakika bile haber yapmadılar bizi. Bir dakika. Bir dakika. Ama
Ama ne yaparsa yapsınlar.
Onların arkasında ne var biliyor musunuz? Onların arkasında bir kişi var. Bizim bu yolculuğumuzun arkasında millet var, millet. Millet var.
Onun için biz söz verdik mi yapanlardanız.
Sevgili hemşerilerim, çok sevdiğim Sarıyerli dostlarım, sizlerle birlikte güzel Sarıyer'de buluştuk. Gene buluşacağız. Sarıyer'de Şükrü Başkan güzel işler yaptı. Kendisine teşekkür ederiz. Kendisine teşekkür ederiz. Ama şimdi başka bir arkadaşımız görev yapacak. 2 dönem 10 yıldır Büyükşehir Belediyesi'nde birlikte görev yaptığımız, Büyükşehir'de, mecliste ve komisyonlarda birlikte çalıştığımız yine Sarıyer'in evladı Oktay Aksu'yla görev yapacağız. Şimdi onunla yol yürüyeceğiz. Görev devir teslim olur. Görev devir teslim olur.
Şimdi bundan sonra önümüze bakacağız. Geride kalanlar kaldı, önümüze bakacağız. Tam gaz koşacağız. Tam yol ileri diyeceğiz. Tam yol ileri. Hepinizden isteğimiz var. Hepinizden isteğimiz var. Çevrenizde eşiniz, dostunuz, ahbabınız, komşularınız, güzel ablalarım, benden hepsine selam söyleyin. Benden herkese selam söyleyin. Oktay Başkan'dan herkese selam söyleyin. Çok çalışacağız. Ahlaklı çalışacağız. Adaletli olacağız. İcraat yapacağız. Milletimizi düşüneceğiz. Siyasi parti ayrımı yapmayacağız. O parti bu parti demeyeceğiz. Milletimizi düşüneceğiz. Milletimizi. Milletimizin evlatlarına layık olacağız. Şu güzel annemizin, şu güzel teyzemizin, güzel ablalarımızın, kardeşlerimizin, evlatlarımızın, sevgili gençlerin hakkını vereceğiz. Hakkını vereceğiz. Hiç kimsenin hakkını yedirmeyeceğiz. Aynı zamanda hak da yemeyeceğiz. Hak yiyenlerden bu milleti Allah korusun. Buna müsaade etmeyeceğiz. İstanbul Gönüllüleri, İstanbul Gönüllüleri, İstanbul İttifakı sizlerle büyüyecek. Hep birlikte, hep birlikte kocaman bir aile olacağız. Sadece Cumhuriyet Halk Partililer değil, bütün İstanbulluları göreve davet ediyorum. Hep birlikte coşacağız, hep birlikte koşacağız. Milletçe hep iyi dil, güzel dil kullanacağız. Dijitalde çalışın, sokakta çalışın, broşür dağıtın, gidin insanları ikna edin, sandıkta görev alın. Milletçe bir demokrasi şölenine, demokrasi seferberliğine koşacağız. Günün sonunda herkesten şunu isteyin. Deyin ki bu arkadaşlar, Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları kimseyi dışarıda bırakmaz. Kimseyi ayırt etmez. Adaletten yana olan bizler büyük bir ittifak kurduk deyin. Hukuktan yana olan bizler büyük bir ittifak kurduk deyin. Ve biz ne yapacağız? Belediye başkanımıza oy isteyeceğiz. Sarıyer Belediye Başkanımıza oy isteyeceğiz. Sarıyer Meclisi'ne oy isteyeceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanınıza oy isteyeceksiniz. Hep birlikte büyük bir millet ittifakı kuracağız. Söz verdik mi yapanlardanız dedim. Son olarak şunu söyleyeyim. Bakın, Bunlar bir kişiyi arkalarına almış. O bir kişi de milleti tehdit ediyor. Oy verirsen hizmet veririm diyor. Biz de diyoruz ki oy versin vermesin milletimize hizmet etmek onurdur. Biz milletimize hizmet ede ede gönüllerini kazanacağız. Bizim için esas olan gönül kazanmak, onlar için esas olan sadece oy almak. Sadece. Sadece oy almak. Partizanlığı yıkacağız. Göreceksiniz hep birlikte çok güçlü bir İstanbul süreci daha yaşatacağız. Biz bu şehri kendine getirdik. Bu şehri kötülüklerden koruduk. Milletin parsellerinde imar artışı bir tane bile müsaade etmedik. Bir tane bile, tek bir yeşil alanı bile imara dönüştürmedik. Kıymetli dostlar, bana
Teşekkür ederim.
Bakınız, işte bu tapu sorunlarını biz çözeceğiz. Sizi kimse evinizden edemeyecek. Biz çözüyoruz, çözmeye devam edeceğiz. Bakınız, bizim karşımızdaki aday bir kişiden talimat alıyor. Onun buyrukları herkes için emir oluyor. Biz milletimizden talimat alıyoruz, milletimizden. Biz, evet, biz halkçılığın, biz demokrasinin temsilcileriyiz. Biz egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen Atatürk'ün temsilcileriyiz. Onun için yılmayacağız, yıkılmayacağız, dimdik ayakta yolumuza devam edeceğiz. Biz yoksulu, yoksulluğu bitirmeye dönük süreçte adımlarımızı atacağız. Onlara da öyle bir ders vereceksiniz ki seçimden sonra kalan sürelerinde gitsinler, 2-3 basamak haline gelmiş enflasyonu düşürsünler, emeklinin, dar gelirli vatandaşımızın gelirlerini arttırsınlar, ekonomiyle uğraşsınlar, adaleti düzeltmeye gayret etsinler. Bunu yapmaları için ne yapacağız? Seçimde bunlara öyle bir demokrasi şamarı atacağız ki kendine gelecekler, kendine. Kendine gelip işine bakacaklar. Hükümet işine baksın.
Sevgili Sarıyerliler, bu daha ısınma. Bu benim daha ilk buluşmam sayılır. Dün minik bir buluşmamız oldu. Bugün de sizleri selamladık. Gene geleceğim. Birkaç kez daha geleceğim. Sadece Sarıyer'e değil, 39 ilçemizi en az üçer defa gezeceğim. En az üçer defa. Biz atom karınca gibi çalışacağız. Onlar peşimizden koşmaya çalışacaklar. Yarı yolda nefes nefese kalacaklar. Nefes nefese. Bizimle mücadele edemez onlar. Onlar koşarken bile talimat alıp koşan insanlar. Biz ise tam yol ileri diyen, gücünü milletten alan insanlarız. Hepinizi çok seviyorum. Sürecimiz hayırlı olsun. Yolumuz açık olsun. Sarıyer milletimizin olsun. İstanbul milletimizin olsun. Her şey çok güzel olacak. Kalın sağlıcakla.
Değerli başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve bir kez daha haykırıyoruz. 39 ilçemize eşit hizmet getiren Büyükşehir'de Ekrem Başkan, Sarıyer'de Oktay Aksu. Haydi Türkiye, haydi İstanbul, haydi Sarıyer. Hep birlikte başaracağız.
Yeniden bir daha. İstanbul'da İmamoğlu bir daha, bir daha oy, bir daha, bir daha oy, yeniden bir daha. İstanbul'da İmamoğlu bir daha, bir daha oy,
İstanbul muhafızı Ekrem İmamoğlu yeniden kolları sıvıyor.
İmamoğlu bir daha, bir daha oy, bir daha, bir daha oy, yeniden bir daha. İstanbul'da İmamoğlu bir daha, bir daha oy, bir daha, bir daha oy, yeniden bir daha.
Sarıyer'de halk buluşmasına katılan tüm Sarıyerlilere çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz.
İstanbul'da İmamoğlu bir daha, bir daha.